Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün evet tek başımayım çünkü ekibim şu an toparlanmış bir durumda değil. Okullar falan açıldı. Okullar falan açıldı. Ben de o kadar aktif değilim ama video stokluyorum gün içinde. Boş zamanımda. O da beni biraz götürecek. İşte hafta sonları falan tutacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada köylülerimiz çok yok. Bir bakın oraya gitmiş bir tanesi. Bilerek parlıyor bunlar şimdi. Biz bunlardan alabildiğimiz kadar bir şeyler almamız lazım. Bakayım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Buradan şehrimizi çıkartacağız. Belki hemen hemen topraklarımızı toplamaya başladık. Bunlar ona biraz pink girdi. Şimdi çünkü moddan kaynaklı arkadaşlar. Mod biraz ping lag sokuyor oyuna yani. Gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlar ben bunlardan bir şeyler alacağım. Bak gördünüz mü? Hemen uzatayım. <laughs> Şimdi bak video konusu efsane bu arada. Stoktan yüklüyorum. Genel stok yapıyorum işte şu anda. Totem mesela. Neden bu? Ne bu? Bir tane ver abi. Verdi mi? Uy, arkadaşlar hemen şöyle. Ah! Nasıl ölme totemim var bu arada. Ölsem de gam yemem. Arkadaşlarım olsaydı bu arada şu anda birkaç tane sıkmıştı bile. Şimdi arkadaşlar bunlar toprak seviyorlar. Stevesam bu ne? Bir dakika oğlum, birkaç tane satalım bunları. O kadar işimize yaramayacak çünkü. Şu arkadaştan neredesin lan? Gel lan. Şşt, zırh ver bana zırh. Oğlum zırhları ver. Of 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 of. Ne yaptım ben? Hayır ya. Saçma sapan bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar hepsini alacağız. God of bak. Kratos'un kılıcı. Onu ne yapıyorsunuz? Tamamdır şimdi. Of. Bakıyor bekleyin şimdi bakın. Of. Orhan abime bak be. Şimdi bak ben bunları efekt yapmışım. Oğlum bu kadar yetmez lan, biraz alalım bundan. Bizim şuna bir dolduralım ya, dur. Şalkırımızı dolduralım bence. Ve şu şalkırımızı dolduralım biraz. Çünkü bunlar sığmayacak. Bunlar yedek zırh olsun, ne olacak? Bunlar kırılmaz ki. Modun linkinde Discord sunucunda bulabilirsiniz. Şimdi niye kürek vermedi? O niye satıyor? Yay diyor. Ver bizim acilen var ya bir küreğe ihtiyacımız var ya. Hop hop Allah Allah Allah. Oy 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 arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar ne oluyor? Oy. Lan ne macera modu yok. Hayatta kalmaya geç. Şimdi arkadaşlar bize toprak lazım. Biraz toprak kasalım. Çünkü lazım olacak bayağı.
Şimdi şu videoyu şimdi arkadaşlar ben bir toprak kazarken bir like atın. Bir abone olun, bir de yorum yazın abi. Normalde bunları çok istemiyorum ama ihtiyaç lazım arkadaşlar. Çünkü kanala bot saldırısı yapıldı. Ve aktiflik kötüydü zaten. Kötüleşmişti. Bozuldu. Elektriğimiz var ama hava fişek lazım yani. Biraz hava fişek alalım o zaman. Buradan. Şimdi arkadaşlar ne yaptım ben? Başka oyuncular gelmez bu kanala. Söyleyeyim ben de şimdi. Şimdi bekle şu arkadaşlar bunları bir alalım. Bunları Blaze'e ihtiyacımız yok. Ender Pearl alalım. Direkt oyunu bitireceğiz. Kürek varmış ya. Aha enchant yapalım. Elmas bloğu. Aga be. Hep hayalim elmas bloğu öyle bir köprü yapmak olmuştu arkadaşlar. Elmas bloğu öyle bir köprü yapacağım. Sen ne veriyordun? Sen zırh veriyordun. Bu kimde? Tamam şu arkadaştan yay alacağız. Oğlum sen niye o kadar uzaklaştın? Gel buraya. Toprakla ilerlemeyiz. Toprak elmastan daha değerli. Minecraft nasıl oynanmaz gibi video falan da atmayı düşünüyorum. Bakayım. O Spectral Rock bu arada. Normal Rock'tan daha çok seviyorum. Envanterimizde yer kalmayacak bu arada. Oğlum bu Mami'nin hileyle aldık. Lan. Topraklarımı. Bunlardan birini sol elime alıyorum. Şimdi. Elmas kıyı da atalım abi bir yere. Fakir eşyası mı? Fakir miyiz biz? Fakiriz. <laughs> Şimdi. Şu elmas bloklarını bırakmam da. Topraklarımız burada kalsın da bu köylüleri nasıl götüreceğiz abi yanımıza? Götürmeyeceğiz. O yüzden alabildiğim kadar eşya almam lazım. Benim mesela bunu bitiremem yani ama bir tane daha alsın var yani. Toprağım nereden benim? Heh, tamam bak. Totemimiz yeterince var ya. İşe yarar. Oyunu birkaç dakikada bitir. Şimdi bir de end portalına of. End portalını bulmak zor olacak gibi geliyor. Şimdi bak benim bir sürü alabileceğim fişek almam lazım. Ben fişeği hemen bitiririm çünkü. O yüzden biraz envanterim bir yer açayım. Bunda sonsuzluk var mı? O zaman bir tane bile alsam yeterli ya bunlar. Arkadaştan biraz havai fişek almamız lazım çünkü. Öyle hissediyorum. Tamamdır. O arkadaş ne? Bir dakika. Ben eltram yok mu oğlum benim? Ben eltra almamış mıyım ciddi ciddi? Vazon buraya koymuşumdur. Var var. Ama şimdi bir dakika çok mu fazla bir şey? Oğlum ben ne yap? Neyi bırakacağım ki? Kürek. Ehe. Toprağı almam lazım elime. Bu toprak bizi işimize yarayacak. Abi arkadaşım şuradan bir like atın. O arkadaş ne? Neci abi? Tamam zırh aldığımız arkadaş. Oğlum bir dakika bir çekilin.
Bir de ne alacaktık abi? Ben onu unuttum ya. Ne alacağımı unuttum ya. Ne alacaktım ben? Bunu alacaktım herhalde. Lan! Ya yanlışlıkla kestim. Elektracı değildi değil mi o? Elektracıyı kestim değil mi? Oh, kimi kestim ben? Speedruncıyı mı kestim? Tamam, şimdi gerek yoktu ona şimdi. Yalnız var ya, ihtiyaç çıkarsa çok kötü olacak. Alayım. Bir dakika bir deneyelim hocam. Hocam bir deneyelim. Hocam. Ya oğlum benim baltaya ihtiyacım yok. Kılıcım yeter bana. O zaman hadi arkadaşlar yolculuğumuza başlayalım. Burası Minecraft. Görüşürüz yaycı herif. Şşş, ya versene. Bak, şöyle iyi Minecraftçıyız ya biz. Ben Minecraftçıyım. Ne yaptım? Karıştırdım. Burası Minecraft. Kazmayı merak ettim. Kazmayı deneyebilir miyim? Kazmayı deneyelim arkadaşlar o zaman. Burası Minecraft. Oğlum çok az kırıyor ya. Ne? Bunlar bizim öz oyuncudaki Mami'nin klasik şeyler arkadaşlar. Ama sonuçta böyle bir şey görürseniz bilin ki Mami çok olabilir. Elektriği takmamışım ki sırtıma. Elektra nerede? Bunun içinde mi elektra? Ben bununla göğsüm çok fazla var ya. Bir tane kalsa yeter. Onun içinde kalsın o da. Ve ben onu geri alma tehlikem var şu anda benim. Şunda. O zaman uçalım arkadaşlar. Burası Minecraft. Çok fazla var ya elimde. Neyse arkadaşlar ben ulan buldum. Neyse arkadaşlar. Bulalım o zaman. Neyse arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyordum. Neyi kırdım lan ben? Nasıl kırıyorum? Nasıl kırdım ben onları? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ay! Korktum. Nasıl lan? Dokunmadan nasıl öldürdün? Bana bu... Yuh yuh. He oğlum bak kazmayla mı dokunuyorum? Arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Bak porta açılıyor mu? Açılmıyormuş. O zaman girelim. Şimdi arkadaşlar ben de bayağı da kısa bir sürede buraya geldim. Bir challenge koyabilirim mesela. Niye bu kadar uzak oğlum ya? Ya ben salak mıyım?
Hakkım kaç oğlum benim? Göremiyorum şunu. Ama ejderha şimdi bana vursa öl. Oya! O a. Ne? Tek ok mu? Oğlum ben. Beyler okları var ya. Çok az kullanmam lazım. Of oğlum bu ne? Okum çok az. Ondan bana ne vurdum? Canım gitmiyor ki. Ya bırak bir alayım. Ya git ya abi. Ya benim hava fişeğim var dedim. Ben onları öyle patlatırım. Bu çok OP lan harbiden. Arkadaşlar gerçekten çok OP değil mi? Arkadaşlar bu arada survival isteyenlere SMP'yi açıyoruz abi. SMP artık. SMP'yi başlatacağım. Ben göremiyorum ki ama. Ya normalde arkadaşlar siz bu videoyu bir hafta öncesinde görmüş olacaktınız ama maalesef bilgisayarımdan çıkan sorunlardan falan dolayı. Aslında bilgisayarımda sorun daha önce çıktı ben. Sadece size topluluğa geç attım bunu. Aa! Serdar. Lan Gapple nerede? Enchant Gapple lazım arkadaşlar. Çünkü bir tane vurmak istiyorum. Gelsenize be. Oha ganimet kaç lan bu? Uy. Uy. Ender Pearl. Ender Pearl kaynağı. Uy. Ben katilim. Arkadaşlar SMP bu arada efsane olacak diye düşünüyorum. İnşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dakika hop. Bu hayat direnişin rengi bile yeşil. Zaniolo hop. Patlan. Beyler ne yapacağız biliyor musun? Gel lan buraya. Ne? Nasıl? Ejderhaya tek attım lan. Arkadaşlar gerçekten çok komik. Şimdi ben bu yumurtasını buraya geldi. Ben bunu nasıl alacağım abi? Meşalem yok ki. Abi bu macera yetmedi. Çok kolay bitmedi mi? Çok kolay bitti diye düşünüyorum. Onu da atayım bari. Abi çok kolay bitti. 10 dakikalık video oldu. Başka challenge koyalım ya. Endermanler de benden koşmuyor. Ama bu yumurtayı elime almamız lazım. Nasıl yapacağız? Ne oldu lan? <laughs> Ben görmeden. Arkadaşlar Allah. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Artık ejderha yumurtası bende. Sen gidebilirsin.
Ben var ya bir challenge daha koyuyorum. NCT'ye gidelim gelin. NCT'de biraz katliam yapalım. Burası NCT. Oğlum NCT portalı parlamıyor muydu? Normalde ejderha önce parlıyordu o. Nerede? Oymuş o zaman. Oo, akrobatik hareketler. Bak oraya bir havalı giriş yapacağım bir dakika. Ah! Nasıl gireceğiz biliyor musunuz? Abi Ender Pearl açacak. Böyle içeriklerin devam. Arkadaşlar şimdi benim algoritma takla attı biraz o son 3 videoyu attığımda. O yüzden biraz ondan da biraz <clears throat> ya Enderman git artık. Bak tek de atamazsam giderim. Lan! Ha, ama ben her türlü kurtulurdum ki buradan zaten. Eltram vardı, Ender Pearl'üm vardı yani her türlü kurtulurdum. <gasps> Aa! Her türlü kurtulamayabilirmişim yani. <laughs> Kurtulam. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben bu arkadaşın yanına neyle çıkacağım? Elmas bloklarıma çıkacağım. Minecraft 100 günde nasıl oynanmaz? Yeni içerik fikri. Ama portal açıldı. Ne oldu lan? Orada parladı. Ha, Bedwars yeteneklerimizi kullanarak. <sighs> Yeni mouse lazım demek ki. Bana niye ki hiç kimse sormadı. Mouse 3 aydır 4 kaç oldu lan? 4 ay oldu herhalde mouse. Yine Javelin alacağız arkadaşlar. Makinesi nasıl kıracağım? <sighs> Kanser olacağım. Neyse siz de şu anda bir video like atın ya. Ben de şuraya bir gireyim. Nasıl gireceğimi bilmiyorum ama. Etrafımı bir kırayım. Altını da bir kırayım. Bunu da altını koymamız lazım. Şunun aynı seviyeye. Şöyle. Aynen. Bak şimdi bak şöyle. Şuraya tam atarsam. Ne gitmiyor lan? Ay! Ne oluyor beyler, ben neredeyim? Bura nereye? Yaşlaştım resmen. Abi bir tane. Ben burada niye geldim ki ben buraya şimdi? Ben mal mıyım? Malım herhalde arkadaşlar. Herhalde malım. Lan ne oluyor? Tanklar yüklenmiyor. Hadi o zaman bir ev bulalım. Aha lan! Nasıl?
Bir şey merak ettim. Burada ejderha kafası bulmam lazım. Oyunun sonundaki şehir. Evet, oyunun sonundaki şehir. O gemide mi oluyordu ya? Nerede onlar? Ya bir gidin oğlum, benim bunlara ihtiyacım mı var? Ne oluyor lan? Oğlum gel lan buraya. Oğlum sizi bitirdim ben. Sizi bitirdim oğlum. Sizi bitirdim. Oğlum vurmayın lan. İşte acıyor. Nasıl ineceğiz buradan aşağıya? Ya ben halt mı edeceğim de buraya geldim? Aa oğlum. Bak sniper yazıyor. Vallahi psikopat. Aa! Ha, lan git. Lan git. Buna vuramıyor mu? Patladı lan. Aa, ganimet var ya. Ben büyülük yapalım nerede? Ejderha yumurtası, sen orada kal. Tehlikeli bir iş. Tehlikeli falan değil aslında çok da. Neyse ya, bir şuradan bir fişek alayım yine. Arkadaşlar şimdi şöyle şuradan bir çıkalım. Hem gemiler nerede oluyordu tam? Karşılarında mı oluyordu şu tarafta? Yoksa şu tarafta mı? Etrafında dolanalım. Bakalım şöyle yavaştan. Abi, bu tarafta değil büyük ihtimalle. Şu tarafta. Gemi yok mu? Siz kimsiniz lan? Hepsinin gözüne bakacağım. Hepsinin gözüne bakacağım. Hepsinin gözüne bakacağım. Bir dakika, bir dakika. Bana vurmayın ama. Bir dakika. Bana vurmayın ama oğlum. Siz bana vurursunuz. Bana ölürsünüz. Ya ben challenge yapacağım. Kovalamaca falan. Manhunt, manhunt. Abi çok zevkli Enderman öldürmesi. Bu hayata direnişin gibi. Aşkın olayım. Aşkın olayım. Söylenmedi hiç. Ben çok salak mıyım? Ben mal mıyım abi? Ya benim portal geri bulmam lazım şimdi. Nasıl döneceğim ben şimdi? Nasıl döneceğim? Niye kimse bana söylemedi geri nasıl döneceğim diye? Nereden geldim ben? Vay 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 vay. Arkadaşlar çok eğlenceli lan. Değilmiş. Sniper'ım ben. Uzaktan nasıl vuracağım? Abi rastgele bir... Ne? Oy! Sniper. Volkan'a vurduğu gibi. <laughs> Lan yara. Bu ne? Bura nere oğlum? Bu ne abi? Sanatçı burada ne anlamıştır? What? Ben bir sürü ölümle sözüm falan vardı. Hiçbir işe yaramazlar. Ne yapsam? Ne yapabilirim ki abi şimdi yani? Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ejderha yumurtasını şöyle elime alayım. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitireyim ben. Abi ben bunu yanında end portalının yanında yapıyordum ama şimdi burada yapıyorum. Boşluk yer kaldı. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya bir like atıp bir yorum yapıp bir de abone olmadıysanız abone olup arkadaşlarınızla falan paylaşarak <laughs> bana çok büyük destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi gidelim.